Artık hayatımda bir yük oldun. Boşanmak istiyorum, dedi eşi, hastane odasında kocasına. Merhaba, hoş geldin. Bir kahve al ve hikayeye eşlik et. Kemal Yılmaz, sarsılmaz kararlılığıyla her zaman tanınırdı. 45 yaşında, şehir manzarasını dönüştüren büyük inşaat projelerine liderlik ederek sağlam bir kariyer inşa etmişti. Uzun boylu, geniş omuzlu ve erken beyazlamış saçlarıyla kendine has bir duruşu vardı. Ekibi tarafından saygı görür, karmaşık sorunları çözme yeteneğiyle hayranlık uyandırırdı. O sonbahar sabahı Kemal 15 yıllık eşi Sevgi'nin yanında uyandı. Sevgi'nin hala uykuda olan zarif yüzüne, yastığa dağılmış uzun siyah saçlarına baktı ve aralarındaki aşkın soğuk ve uzak bir rutine dönüştüğünü fark ederken içinde tanıdık bir hayal kırıklığı hissetti. Pazarlama alanında başarılı bir yönetici olan Sevgi, gün geçtikçe kariyerine daha fazla odaklanmış, aralarındaki sohbetler neredeyse tamamen yok olmuştu. "Bu akşam yemeğe evde olacağım," dedi Kemal aynanın karşısında kravatını düzeltirken. Sevgi, gözünü telefondan ayırmadan belirsiz bir mırıltıyla karşılık verdi. Yine bir konuşma daha, kaybolan sayısız diyalogtan biri olmuştu. Kemal'in ofisi, modern bir iş merkezinin 20. katındaydı. Cam duvarları şehre panoramik bir bakış sunuyordu ve günlerinin çoğunu burada, planlara, hesaplara ve toplantılara gömülmüş halde geçiriyordu. 10 yıldır yanında çalışan, orta yaşlı sekreteri Aylin elinde bir yığın belgeyle odaya girdi. "Yılmaz Bey, şantiye denetim raporu geldi. Sorumlu mühendis bazı usulsüzlükler tespit etmiş, acil dikkatinizi gerektiriyor," dedi Aylin, ses tonunda endişe seziliyordu. Kemal kaşlarını çattı, evrakları aldı. "Oraya bizzat gitmem gerek. Öğleden sonraki tüm toplantılarımı iptal et," diyerek deri koltuğundan kalktı. "Ama efendim, dışarıda çok şiddetli yağmur var. Belki hava biraz durulana kadar bekleseniz daha iyi olur," dedi Aylin. Pencereye göz atarak gökyüzünü kaplayan kara bulutlara işaret etti. "Beklemeye lüksümüz yok Aylin. Önce güvenlik," dedi Kemal, ceketini ve evrak çantasını alarak. Şantiye yolunda, şiddetli yağmur altında arabasını sürerken Kemal, hayatı üzerine düşüncelere daldı. Evliliğinin nasıl bir gölgeye dönüştüğünü, sevgiyle olan kahkahaları ve sohbetleri nasıl özlediğini düşündü. Birlikte geç saatlere kadar oturup gelecek planları yaptıkları geceleri anımsadı. Artık aynı çatıyı paylaşan iki yabancı gibiydiler. Yağmurun etkisiyle trafik tam anlamıyla felç olmuştu. İnsanlar kaldırımlarda koşarak sığınacak yer arıyorlardı. Kemal radyoyu açtı, içindeki ağırlıktan uzaklaşmaya çalıştı. Radyoda eski bir şarkı çalıyordu. Sevgiyle ilişkilerinin başında birlikte dans ettikleri şarkılardan biri.
Ve sonra oldu. Saniyeler içinde bir kamyon ıslak yolda kontrolünü kaybetti. Yolun orta bariyerini aşıp Kemal'in şeridine girdi. Kemal direksiyonu kırmaya çalıştı ama artık çok geçti. Çarpışma şiddetliydi. Dünya birkaç kez döndü ve her şey karardı. Bilincini tamamen kaybetmeden önce duyduğu son şey siren sesleri oldu. Aklındaki son düşünce Sevgi'ye aitti ve hayatında hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağına dair tuhaf bir kesinlik hissetti. Henüz bilmiyordu ama o an yalnızca fiziksel gücünü değil, sevme ve affetme kapasitesini de sınayacak bir yolculuğun başlangıcıydı. Kemal'in uyanırken fark ettiği ilk ses, kalp monitörlerinin kesintisiz bipleriydi. Ağır göz kapakları yavaşça aralandı ve hastane odasının floresan ışığına alışmaya başladı. Acı şiddetliydi ama daha da sarsıcı olan bir şey vardı. Bacaklarını hissedemiyordu. "Sonunda uyandınız," dedi Doktor Mehmet yatağa yaklaşırken. İnce çerçeveli gözlüklerinin ardından yumuşak bakışlara sahip, orta yaşlı bir adamdı. Elinde bir dosya tutuyordu. "Yılmaz Bey, ciddi bir kaza geçirdiniz. Omurganızı sabitlemek için birkaç ameliyat gerçekleştirdik." Kemal konuşmaya çalıştı ama boğazı kuruydu. Hemşire ona pipetli bir bardakta su uzattı. Birkaç yudumdan sonra içini kemiren soruyu güçlükle dile getirebildi. "Bacaklarım. Neden onları hissedemiyorum?" Doktor Mehmet derin bir nefes aldı, ardından yanıtladı. "Omurganızda ciddi bir hasar oluştu. Şu an için alt ekstremitelerde geçici felç durumu söz konusu. Yoğun fizik tedavi ve kararlılıkla iyileşme ihtimali var. Ancak bu uzun ve zorlu bir süreç olacak." Tam o sırada Sevgi odaya girdi. Gözleri kızarmış, yüzü gergindi. Kemal onu görünce kısa bir rahatlama hissetti. Varlığında teselli aramıştı. Doktor Mehmet durumu bir kez daha açıkladı. Gereken tedaviyi ve evde yapılması gereken düzenlemeleri detaylandırdı. "Nasıl yani düzenlemeler?" diye araya girdi Sevgi, sesi titriyordu. "Bu ne kadar sürecek?" "Yılmaz Hanım," dedi doktor sabırla. "Açıkladığım gibi iyileşme süreci aylar, hatta belki yıllar sürebilir. Eşinizin özel bakıma, evde çeşitli düzenlemelere ve bolca duygusal desteğe ihtiyacı olacak." Kemal, eşinin yüz ifadesinin değiştiğini gördü. Orada gördüğü şey, yaşadığı fiziksel acıdan daha çok içini yaktı. Tiksinti ve umutsuzluk. "Ben bununla baş edemem," dedi Sevgi aniden. "Bir kariyerim var, sorumluluklarım var. Hayatımı durdurup hemşirelik yapamam." "Sevgi," diye fısıldadı Kemal. Sesi zayıftı. "Lütfen." Sevgi ona döndü ve bir hançer gibi saplanan sözleri söyledi. "Artık hayatımda bir yük oldun. Ben kendime bunu planlamadım. Evlendiğimizde sana bunu vaat etmedim.
Odaya çöken sessizlik kulakları sağır eder cinstendi. Doktor Mehmet'le hemşire birbirlerine mahcup bakışlar attılar. Kemal ise dünyasının daha da çöktüğünü hissetti. "Hanımefendi, lütfen. Eşinizin şu an huzura ihtiyacı var," dedi doktor. Sesi nazik ama kararlıydı. "Artık benim eşim değil," dedi Sevgi soğukça. "Boşanma evraklarını hazırlatacağım. Yapamam. Gerçekten yapamam." Bu sözlerle odadan çıktı. Ardında yalnızca Kemal'i değil, birlikte geçirdikleri 15 yılı da bırakarak. Koridorda yankılanan topuk sesleri, birlikte inşa ettikleri her şeyin kesin sonunu işaret eder gibiydi. Kemal gözlerini kapattı. Gözlerinden süzülen yaşların yanağını ıslatmasına engel olamadı. Fiziksel acısı, içinde yaşadığı duygusal yıkımın yanında önemsiz kalmıştı. Yılların sevgisi, bağlılığı ve emeği tek bir zor anla yerle bir olmuştu. "Yılmaz Bey," dedi hemşire yumuşak bir sesle. "Ağrı kesicinizi biraz artıracağım." Ama o an hissettiği acıya etki edecek bir ilaç yoktu. İlaç etkisini göstermeye başlarken Kemal birkaç gün içinde hayatının nasıl tamamen değiştiğini düşündü. Önce kaza, şimdi terk ediliş. Bir insan daha ne kadarına dayanabilirdi? Doktor Mehmet çıkmadan önce omzuna nazikçe dokundu. "Şimdi dinlenin. Yarın tedavinize başlıyoruz. Her şey sırayla, Yılmaz Bey. Bir gün bir gün." Sevginin hastaneden ayrılışının üzerinden 2 hafta geçmişti ve onun sessizliği kulakları sağır edecek kadar derindi. Boşanma evrakları bir kurye aracılığıyla gelmişti. Yanında da soğuk bir not vardı. Yeni bir daireye taşındığını bildiriyordu. 15 yıllık evlilik birkaç yasal sayfaya indirgenmişti. Kemal'in tedavisi için görevlendirilen fizyoterapist Leyla Arslan, 30'lu yaşlarının başında, anlamlı yeşil gözlere ve nazik bir gülümsemeye sahip bir uzmandı. O sabah Kemal'i her zamankinden daha bitkin buldu. Boşanma evrakları hala hastane masasının üstünde dokunulmamış halde duruyordu. "Bu gece hiç uyuyamadım," dedi Kemal, Leyla seans için ekipmanları hazırlarken. "Buradan çıktıktan sonra nasıl idare edeceğim, onu düşündüm. Dairem 4. katta ve asansör yok." "Yılmaz Bey," dedi Leyla, sesi hem profesyonel hem de şefkatliydi. "Bunların hepsi için çözümler var. Bunu tek başınıza aşmak zorunda değilsiniz." Çözümler mi? Kemal acı bir kahkaha attı. "Eşim beni kırık bir mobilyaymışım gibi terk etti. Evime ulaşmam imkansız. İşim," sesi titredi. "Ofis, projelerimin başına yeni bir mühendis atamış bile." Leyla, Kemal'e hareket egzersizlerinde yardımcı olurken onun telefonu titredi. Gelen mesaj Aylin'den, uzun yıllardır sekreterliğini yapan sadık yardımcısından gelmişti. Sevgi o sabah ofise uğramış, kalan birkaç kişisel eşyasını toplamıştı. "Ayrıca daireyi satışa çıkardığını da bildirmemi istedi," diyordu mesaj. Kemal'in içi buz kesti. Birlikte seçtikleri o evi, özenle alınmış her mobilyayı, her köşesine sinmiş anıları düşündü. Şimdi tüm bunlar ona danışılmadan satışa çıkarılıyordu. "Artık dayanamıyorum," dedi Kemal, egzersizleri yarıda keserek. Tüm bunların amacı ne? Neye iyileşiyorum? Nereye döneceğim? Neden? Leyla yatağın kenarına oturdu, profesyonel sınırlarını koruyarak ama gözlerinden anlayış fışkırarak. Yılmaz Bey, sizin savaşınız yalnızca fiziksel değil. Hiç hastane psikoloğumuzla konuşmayı düşündünüz mü? Bana ne diyecek ki? Eşimin haklı olduğunu mu? Artık kimsenin yanında istemediği bir sakat olduğumu mu? Sözleri acıyla yoğrulmuştu. O anda Doktor Mehmet her zamanki sabah ziyaretini yapmak üzere odaya girdi. Hastasının ruh halini fark edince yatağın öteki yanına oturdu. Kemal, dedi ilk kez adını kullanarak, açık konuşacağım. Hayatım boyunca birçok hastanın yaralarının ciddiyetinden değil, depresyonun ağırlığından vazgeçtiğini gördüm. Bir insanın zalimliği sizin değerinizi tanımlamasın. Ama o sadece bir insan değil, doktor, dedi Kemal. Sesi kısıktı. O benim hayatımdı ve şimdi bacaklarına işaret etti. Şimdi elimde kalan bu. Kırık bir adam. Siz kırık değilsiniz, diye araya girdi Leyla, sesi kararlıydı. Evet, yaralı birisiniz ama yaralar iyileşebilir Yılmaz Bey. Kalpteki olanlar bile. Seansın geri kalanı sessizlik içinde geçti. Yalnızca Leyla'nın teknik yönlendirmeleri bu sessizliği bozdu. Bitiminde yastıkları düzeltti ve çıkmaya hazırlanırken durdu. Yarın daha erken başlayacağız, dedi. Ve Yılmaz Bey, size bir şey getirdim. Çantasından küçük bir defter çıkardı. Bu bir günlük. Bazen acımızı konuşarak anlatamıyorsak, yazmak işe yarar. O gece, hastane odasında yalnızken Kemal defteri açtı. İlk sayfa boştu. Tıpkı geleceği gibi. Kalemi eline aldı, birkaç saniye tereddüt ettikten sonra yazmaya başladı. Bugün anladım ki, asıl sınav tekrar yürümeyi öğrenmek değil, tekrar yaşamayı öğrenmek. Leyla'nın Kemal'e verdiği günlük, hastanede geçen bir ayın ardından neredeyse dolmak üzereydi. Sayfaları yalnızca iç dökmelerle değil, başlangıçta fark edilmeyen küçük günlük zaferlerle de doluydu. Bugün tek başıma oturabildim, diyordu bir notta. Başka bir sayfada ise, sağ ayak baş parmağımda karıncalanma hissettim, yazıyordu. O sabah fizik tedavi seansını beklerken Kemal eski sayfaları karıştırıyordu ki kapı çaldı. Gelen Aylin'di, eski sekreteri, elinde bir belge dosyası ve yüzünde tanıdık, içten bir tebessüm vardı. Yılmaz Bey, dedi yaklaşarak. Daha önce gelmediğim için affedin. Size alan tanımak istedim ama bu ziyareti daha fazla erteleyemezdim. Kemal günlüğünü kapattı ve yatağının yanındaki sandalyeyi işaret etti. Aylin oturdu. Eteğini düzeltti. Gergin görünüyordu.
Şirket sizin yokluğunuzda tam bir karmaşa içinde, diye başladı. Yeni mühendis sizin deneyiminize sahip değil. 3 önemli müşteri sözleşmelerini iptal etmekle tehdit etti. Ardından getirdiği dosyayı açtı. Ama buraya bunun için gelmedim. Size göstermem gereken bir şey var. Dosyadan sararmış bir zarf çıkardı. Hani en değerli kişisel belgelerinizi bana emanet etmiştiniz ya. Onların arasında bu zarfı buldum. Babanızın size bıraktığı arazinin tapuları. Kemal zarfı titreyen elleriyle aldı. O araziyi neredeyse tamamen unutmuştu. Küçük ama iyi konumlanmış bir yerdi. Babası yıllar önce almıştı. Ölmeden önce. Arazi hala sizin adınıza kayıtlı, diye devam etti Aylin. Ve bir şey daha öğrendim. Yeni bir erişilebilirlik yasası yürürlüğe girmiş. Eskiden kısıtlı olan alanlara bile engelli dostu yapılar inşa edilebiliyor artık. Siz de kendi evimi inşa edebilirim, diye tamamladı Kemal. Gözleri haftalardır ilk kez bu kadar parlıyordu. Mühendislik bilgisi, projelere olan tutkusu, hepsi şimdi yeni bir şeye dönüşebilirdi. Tam o sırada Leyla, fizik tedavi için odaya girdi. İçerideki havadaki farklılığı hemen fark etti. Kapıda durdu. Güzel bir şey mi oldu? Leyla, dedi Kemal. Sesi uzun zamandır taşımadığı bir heyecanla doluydu. Kağıt ve kalem lazım bana. Bolca kalem ve ölçüm cetvellerin. Ne için? Diye sordu Leyla, hastasındaki ani değişimi merak ederek. Bir ev çizeceğim. Yeni evimi. Sadece şu anki durumuma değil, gelecekteki her ihtimale uygun bir ev. Rampalarla, asansörle, fizik tedavi ekipmanlarına yer olan bir yaşam alanı. Bir an durdu, konuşma hızını fark etti. Uzun zamandır hissetmediği bir heyecanla doluydu. Aylin ve Leyla birbirlerine şaşkın ama mutlu gözlerle baktılar. Bu harika bir şey Yılmaz Bey, dedi Leyla, seans için ekipmanları hazırlarken. Ama önce o kasları güçlendirmemiz gerek. İnşaata nezaret etmek için ihtiyacınız olacak. O günkü fizik tedavi sırasında Kemal farklı bir şey hissetti. Her hareketin, her küçük gelişmenin artık yeni bir amacı vardı. Artık sadece kaybettiklerini geri kazanmak için değil, yeni bir şey yaratmak için çabalıyordu. Biliyor musun, dedi Leyla'ya, germe egzersizleri yaparken. Sevgi giderken yanımda neyi götürdüğüne öylesine odaklandım ki, elimde hala neyin kaldığını görememişim. Bilgim, deneyimim, yaratma ve inşa etme yeteneğim, bunların hiçbirini götüremedi. Ve içsel gücünüzü, dedi Leyla yumuşakça. Onu da götüremezdi. O gece hastane odasında yine yalnızken Kemal günlüğünü açtı. Ama bu kez sayfayı kelimelerle değil, çizgilerle doldurdu. Yumuşak çizgiler duvarlara, daireler erişim rampalarına, dikdörtgenler geniş pencerelere dönüştü. Her çizgide yalnızca teknik değil, umut da vardı. Hayat bir mühendislik projesi gibidir, diye yazdı çizimin kenarına. Bazen daha güçlü, Daha güzel ve bize daha uygun bir yapı inşa edebilmek için eski olanı tamamen yıkmamız gerekir. Kazadan bu yana 3 ay geçmişti. Kemal'in hastane odası artık bir mimarlık ofisini andırıyordu. Her yerde planlar, teknik çizimler ve notlarla doluydu. Fizik tedavi seansları arasında gelecekteki evinin her detayını titizlikle işliyor, erişilebilirlik ve rehabilitasyon üzerine öğrendiği her şeyi projeye dahil ediyordu. "Yılmaz Bey," dedi Leyla, içeri girerken elinde yepyeni bir tekerlekli sandalye vardı. "Bugün özel bir gün." Kemal sandalyeye hem çekingenlik hem kararlılıkla baktı. Hastanede kısa mesafeler için kullandığı sandalyeden farklıydı. Daha hafif, daha modern ve belli ki daha fazla bağımsızlık için tasarlanmıştı. "Artık ufkunuzu genişletmenin zamanı geldi," dedi Leyla, sandalyeyi yatağın yanına getirerek. Doktor Mehmet, hastane bahçesinde gezintilere izin verdi. Leyla'nın yardımıyla yeni sandalyeye geçti. Aylardır süren egzersizler sayesinde güçlenen kolları bu yeni çabaya gayet iyi yanıt verdi. Ellerini tekerleklere koyduğunda içinde garip bir güç hissi belirdi. "Şimdi beni takip edin," dedi Leyla kapıya yönelirken. "Endişelenmeyin, hemen arkanızda olacağım." Hastane koridoru bu yeni bakış açısıyla bambaşka görünüyordu. Kemal sandalyeyi dikkatle sürdü ve kendi kontrol yetisine şaşırdı. Asansöre vardıklarında artık daha emindi kendinden. Hastane bahçesi özenle bakılmış, çiçekli alanların arasından geçen döşenmiş yollarla çevriliydi. Sabah güneşi hafifçe cildini ısıtıyor, esen serin rüzgar çiçeklerin kokusunu taşıyordu. Kazadan bu yana ilk kez binanın dışına çıkmıştı. "Nasıl hissediyorsunuz?" diye sordu Leyla, yakındaki bir bankta oturarak. "Yaşıyor gibi," dedi Kemal, gözlerini kapatıp güneşi yüzünde hissetti. Ve biraz da korkmuş. "Bu çok normal," diye gülümsedi Leyla. "Ama ne kadar yol kat ettiğinize bakın. İlk fizik tedavi seansınızı hatırlıyor musunuz?" Kemal o günü çok net hatırlıyordu. Tek başına oturmakta bile zorlanıyordu. Ağrı dinmek bilmiyordu. Şimdi ise hem daha bağımsız hareket edebiliyor hem de bacaklarında kısmi hisler geri dönmüştü. "Size gösterecek bir şeyim var," dedi, pijamasının cebinden birkaç katlanmış sayfa çıkararak. Son çizimlerinin kopyalarıydı. "Tekerlekli sandalyeye geçtikten sonra bazı değişiklikler yaptım. Koridorları genişlettim. Mutfak tezgahlarının yüksekliğini yeniden ayarladım." Leyla çizimlere ilgiyle baktı. "Bu inanılmaz Yılmaz Bey. Artık sadece uyarlanmış bir ev değil, bağımsızlığı kutlayan bir yaşam alanı tasarlıyorsunuz. Biliyor musunuz?" dedi Kemal, sandalyeyi çiçek tarhına doğru sürerken, "Kazadan önce binaları sadece kar ve teslim tarihi düşünerek yapardım. Şimdi insanları düşünmeyi öğreniyorum. Gerçek ihtiyaçları." Tam o anda cep telefonu titredi. Aylin'den bir mesajdı. Arazinin tüm evrakları tamamlandı. Proje onayı sürecine başlamak için hazırız. Kemal'in kalbi heyecanla çarptı. Gözlerini Leyla'ya çevirdi. O hala çizimlere profesyonel bir dikkatle bakıyordu. "Leyla," dedi Kemal, Tereddütle, "Biliyorum, bu görevinizin dışında bir şey ama projeye dair bazı detaylarda yardım eder misiniz? Tecrübeniz benim için çok değerli olurdu." Leyla, çizimlerden gözlerini kaldırdı. Bu teklif karşısında şaşkın ama memnundu. "Bu benim için bir onur olur Yılmaz Bey. Hatta egzersiz odasıyla ilgili bazı önerilerim de var." Sonraki bir saati fikir alışverişiyle geçirdiler. Kemal notlar aldı. Leyla önerilerde bulundu. Güneş yükseldikçe diğer hastalar da bahçeye çıkmaya başladı. Ama ikisi zamanın nasıl geçtiğini fark etmedi. "Vakit öğle yemeğinize yaklaşmış," dedi Leyla saatine bakarak. "Dönelim mi?" Kemal başını salladı. Sandalyeyi çevirdi. Bir saat önceki halinden çok daha çevik hareket ediyordu. Dönüş yolunda diğer hastaları ve personeli selamladı. Artık dünyasının dört duvarla sınırlı olmadığını fark etmişti. Odasına gelince Leyla kapıda durdu. "Yılmaz Bey, yarın yük taşıma egzersizlerine başlayacağız. Beklediğimizden hızlı ilerliyorsunuz." "Teşekkür ederim Leyla," dedi Kemal. Yalnızca bilgi için değil, sabrı, profesyonelliği ve insanlığı için. Yalnız kaldığında Kemal günlüğünü eline aldı. O günkü sayfaya şunları yazdı. "Bugün geleceğe doğru ilk adımlarımı attım. Bacaklarımla değil, kararlılığımla. Ve fark ettim ki ayakta kalmanın birden fazla yolu var." Kazadan 6 ay sonra Kemal bambaşka birine dönüşmüştü. Sadece fiziksel durumu büyük ölçüde iyileşmemişti. Artık koltuk değnekleriyle birkaç adım atabiliyordu. İç dünyasındaki değişim ise çok daha derindi. Yeni ev projesi inşaata hazır hale gelmişti ve kendisine erişilebilirlik üzerine danışmanlık yapması için bir teklif bile gelmişti. O perşembe öğleden sonra Kemal hastane bahçesinde Leyla ile denge egzersizleri yapıyordu ki tanıdık bir silüet kapıda belirdi. Sevgi. Zaman adeta durdu. Her zamanki gibi zarif görünüyordu ama duruşunda bir belirsizlik vardı. Gözleri Kemal'i ayakta, koltuk değneklerine yaslanmış ve yanında Leyla ile gördüğünde irileşti. "Kemal," dedi, sesi hafifçe titreyerek. "Konuşabilir miyiz?" Leyla, içgüdüsel bir koruma refleksiyle öne çıktı. "Yılmaz Bey, isterseniz onu gönderebilirim." "Hayır Leyla," dedi Kemal, şaşırtıcı bir sükunetle. "Sorun yok. Bugünkü seansı burada sonlandıralım mı?" Leyla başını salladı ama gitmeden önce Kemal'in banka oturmasına yardım etti. Ayrılmadan önce kısa bir endişeli bakış attı. Sonra ikisini yalnız bıraktı. Sevgi, Kemal'in yanına oturdu. Ellerini kucağında huzursuzca ovuşturuyordu. "Çok değişmişsin," dedi. "Daha güçlüsün." "Ne istiyorsun Sevgi?" diye sordu Kemal. Sesi sert değil ama netti.
Ben büyük bir hata yaptım," diye başladı, sesi boğuk. "Seni o hastane yatağında görünce panikledim. Durumla, sorumlulukla baş edemedim. Ama şimdi," derin bir nefes aldı. "Şimdi fark ediyorum ki korkaktım ve zalim." Kemal, onun yanaklarından süzülen gözyaşına baktı. Eskiden olsa bu manzara kalbini paramparça ederdi. Şimdi yalnızca uzak bir merhamet hissediyordu. "İyileşmekte olduğunu duydum," dedi Sevgi devam ederek. "Yeni projeni de öğrendim. Sen her zaman harikaydın Kemal. Zorlukları fırsata çevirmeyi bilirdin." Bir an durdu. "Acaba yeniden deneyebilir miyiz?" Kemal daha yanıt veremeden hızlı adımlarla biri yaklaştı. Aylin'di. Elinde bir dosyayla, yüzünde acil bir ifadeyle geldi. "Yılmaz Bey, ah!" Sevgiyi görünce bir an duraksadı ama çabucak toparlandı. "Rahatsız ettiğim için üzgünüm ama imzanız gerekiyor. Müteahhit bugün inşaata başlamak için ruhsatı kullanmak zorunda." Sevgi kaşlarını çattı. "İnşaat mı?" "Evet," dedi Kemal, dosyayı Aylin'den alırken. "Yeni evimi inşa ediyorum. Tamamen erişilebilir şekilde." "Bizim evimiz," diye düzeltti Sevgi, sesi yumuşak. "Yeniden bizim olabilir Kemal. Değiştim. Hatalarımdan ders aldım." O an Kemal'in içinde keskin bir netlik belirdi. Eski eşine baktı ve orada artık onu terk eden kadını değil, kendince başka bir dönüşüm geçirmiş ama farklı yollardan geçmiş birini gördü. "Hayır Sevgi," dedi nazikçe. "Bu bizim evimiz olmayacak. Neden mi? Çünkü bu aylarda çok önemli bir şey öğrendim. Gerçek aşk sadece güzel günlerde yanında olmak değilmiş. Her şey yıkıldığında da kalmayı bilmeliymiş. Ama ben buradayım," diye ısrar etti Sevgi, sesi çatlayarak. "Evet, şu an buradasın. Ama artık iyileşmeye yaklaşmışken, artık yük olmadığım zaman." Kemal koltuk değneklerini düzeltti. "Ama bil bakalım kim hep buradaydı? Kim beni en zor anımda gördü ve buna rağmen hala içimdeki değeri görebildi?" Tam o sırada, sanki soruya cevap verir gibi, Leyla uzaktan belirdi. Elinde fizyoterapi ekipmanlarıyla. İkilinin hala konuştuğunu görünce saygılı bir mesafede durdu. Sevgi, Kemal'in bakışlarını takip etti ve anladı. Yüzü hafifçe soldu. "Siz birlikte misiniz?" "Düşündüğün gibi değil," dedi Kemal dürüstçe. "Leyla benim fizyoterapistim ve artık çok iyi bir dostum. Bana yalnızca kaslarımı nasıl çalıştıracağımı değil, onur, saygı ve kendini yeniden keşfetmeyi öğretti. Ve en önemlisi, bana hatırlattı ki ben bir yük değilim. Hiçbir zaman olmadım." Kazadan 6 ay sonra Kemal, bambaşka bir adam olarak taburcu oluyordu. Koltuk değneklerine dayanarak son bir kez hastane odasına baktı. Aylarca evi olmuş bu oda, dönüşümünün sessiz tanığıydı.
Leyla'nın verdiği günlük artık tamamlanmış haliyle sırt çantasındaydı. İçinde yalnızca fiziksel değil, ruhsal bir yeniden doğuşun izleri vardı. "Hazır mısınız?" diye sordu Doktor Mehmet, elinde son evraklarla içeri girerek. "Doğrusu, mühendis hastamızın eksikliğini hissedeceğim." Kemal gülümsedi. "Ben de sizleri özleyeceğim. Ama söz veriyorum, bir daha buraya hasta olarak değil, danışman olarak döneceğim. Şimdiden 3 hastane benimle çalışmak istiyor, erişilebilirlik projeleri üzerine." Koridorda Aylin bekliyordu. Elinde bir tekerlekli sandalye, hastane protokolü gereği çıkışta kullanılması gerekiyordu. Yanında Leyla, egzersizlerin evde devam etmesi için hazırladığı bir dosyayı gözden geçiriyordu. "Geçici eviniz hazır," dedi Aylin. "Kiraladığımız uyarlanmış daire, inşaat yapılacak araziye sadece 10 dakika uzaklıkta. Böylece süreci yakından takip edebilirsiniz." Asansörle aşağı inerlerken Kemal, hayatının nasıl köklü biçimde değiştiğini düşündü. Aylar önce bu binaya girdiğinde yıkılmış ve umutsuzdu. Şimdi ise yeni bir amaçla, neyin gerçekten önemli olduğunu bilerek ayrılıyordu. Hastane lobisinde onu büyük bir sürpriz bekliyordu. Eski mühendislik ekibi, hastanede tanıştığı bazı hastalar ve hatta kantinci Mehmet Bey bile oradaydı. Her sabah en iyi meyveleri onun için ayıran adam. "Arkadaşımızı uğurlamadan bırakmak olmazdı," dedi mühendislerden biri ve ona bir zarf uzattı. İçinde bir sözleşme vardı. Onu kapsayıcı projelerde danışman olarak görmek istiyorlardı. Gözleri dolan Kemal herkese teşekkür etti. Sıra Leyla ile vedalaşmaya geldiğinde boğazında bir düğüm hissetti. "Zaten haftada 3 gün görüşeceğiz," dedi Leyla nazikçe gülümseyerek. "Ve unutmayın, yarın fizyoterapi fakültesinde ilk konuk dersinizi vereceksiniz. Öğrenciler sabırsızlıkla sizi bekliyor. Siz olmasaydınız bunların hiçbiri mümkün olmazdı Leyla," dedi Kemal. "Bana yalnızca yeniden yürümeyi değil, yeniden görmeyi, yeniden umut etmeyi öğrettiniz. Başarı tamamen sizin Yılmaz Bey," diye yanıtladı Leyla. "Ben sadece yolu gösterdim. Siz yürümeyi seçtiniz." Otoparka vardıklarında Kemal'i yeni aracı bekliyordu. Özel olarak onun durumu için uyarlanmıştı. Yanında ise beklenmedik bir kişi. Sevgi. "Sana veda etmeye geldim," dedi yumuşakça. "Ve yeni başlangıcın için iyi dileklerimi sunmaya." Kemal, bu olgun davranış için başını salladı. "Teşekkür ederim Sevgi. Sana da aynısını diliyorum." Aylin, ona arabaya binerken yardımcı oldu. Kemal, son kez hastaneye baktı. Orada kendini kaybetmiş ama sonra yeniden bulmuştu. Bir evlilik sona ermişti ama bir amaç doğmuştu. Geçici olarak hareket kabiliyetini yitirmişti ama yepyeni bir bakış açısı kazanmıştı. "Eve mi?" diye sordu Aylin direksiyona geçerken. "Evet," dedi Kemal, yüzünde içten bir gülümsemeyle. "Yeni başlangıcıma." O gece, geçici dairesine yerleştikten sonra Kemal günlüğünü son kez açtı.
Son sayfaya şunları yazdı. Bugün, bir zamanlar vazgeçilmez sandığım şeyleri kaybetmenin aslında beni gerçek gücümle tanıştırdığını anladım. Aşk, zafer anlarında değil, yıkım zamanlarında varlığıyla kendini gösterir. Ve en önemlisi, hiç kimse bir yük değildir. Eğer yanında bedenin ötesine bakan insanlar varsa, yarın sadece bir ev inşa etmeye başlamayacağım. Aynı zamanda bir direnişin, bir yeniden doğuşun sembolünü de yükselteceğim. Yaptığım her projede, kolaylaştırdığım her yaşamda bana verilen desteği geri vermiş olacağım. Çünkü sonunda bizi tanımlayan şey sınırlılıklarımız değil, hayat yıkıldığında onu nasıl yeniden kurduğumuzdur. Ve gerçek sevgi en beklenmedik yerlerden gelebilir. Özverili bir sağlık ekibinden, sadık dostlardan ya da yalnızca rehabilitasyon değil, hayatı öğreten bir fizyoterapistten. Bu bir kayıp hikayesi değil, bu bir keşif hikayesi. Bir son değil, bir başlangıç. Ve artık biliyorum ki, içimizde yeniden inşa etme arzusu varsa, hiçbir yük fazla ağır değildir.